Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büyükbabadan Kaçış oynayacağız. Yanında da fark etmişsiniz ki 2'de gözüküyorum. Çünkü ben şu tam şurada 2'yi geçince aklıma geldi video çekmek. Ben de çıkmak yerine geri geldim. <laughs> Neden bilmiyorum. Evet, başlayalım. Bu arada her videomda söylüyorum ama o videoyu göndermiyorum. O yüzden şimdi ilk söyleyişim olacak herhalde. Böyle mi oynayayım? Böyle biraz zor oluyor ama siz nasıl dersiniz öyle oynayacağım. Yoksa direkt böyle karakterimi böyle çıkararak mı oynayayım? Nasıl istersiniz? Ben şimdi ilk karakterimi çıkararak oynayacağım. Burada ben bu oyunu daha önce oynamıştım. Buradan çıkış yok, size göstermek istedim. Ağzına ya. Büyük Anneden Kaçış oynamıştık birinci videomuzda. Ben de şimdi dedim ki Büyük Anne oynadıysak Büyük Baba da oynayalım. Bu arada videonun sonunda kaç kere öldüğümü şey yapın. Çünkü yorumlarda kaç kere öldüğümü tam yazana yorumuna kalp atacağım. Ah tüh. Ben söylüyorum kaçıncı şeyim aldım. Dördüncü parkurdaymışız. Çok kolay oluyor bunlar. Bir de çok video atamıyorum yani çoğu zaman ya bir ay bir yıl olmadı da bir yıla yakın bir zaman oldu. Çünkü bunun sebebi de işte çekecektim, sonra gönderemedim. Sonra işte göndermedim. Sonra gönderecektim. Yaz tatiliydi. Çok ödevim vardı yaz. Yok, yaz tatili değil de ara tatildi. Ara tatilde çok ödevim olduğu için onları yaptım. Video gönderemedim. Sonra gönderecektim, işte deprem falan oldu. Göndermeyeyim dedim. Zaten izleyemezsiniz. O yüzden şey yaptım. Buraya dokunca dokundum. Ah şimdi bu bir şey sandım. Labirent. Labirent. Labirent diyor. Labirent. Labirent. Evet, labirent. Yani okuyalım bir dakika. Labirent. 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 <gasps> Ya nasıl bir şey o? Labirent. Yok, labirent. Olsun. <laughs> Labirent. Labirent. Boş ver.
Söyleyemiyorum. Bu arada 60 Seconds oynamamı istiyorsanız onu da 60 Seconds şey de oynarım. Kaç like gelirse. Daha yeni başladığım için bence bu videoya 50 like gelirse diyelim. Daha yeni başladım yani YouTube'a. Yani yeni başladım da daha videolarım yeni. Bunu gösterdiği gibi mi gideceğiz? Ben şunu takip edeyim, belki bilir bu. Kesinlikle bu telefondan oynuyorum çünkü telefonda böyle şeyler oluyor. Tasarlayamıyoruz ama ben bilgisayardan oynadığım için şöyle gideceğiz herhalde şöyle. Bak beni takip etti. Çıkışı buldu. Ya. Ben olmasaydım bulamayacaktım. 2 saatlik çıkmaz yola girdim. Birisi doğru. Büyük babanın gözleri şuna baktığı için. Bilmiyorum mouse'um gözüküyor mu? Gözleri şu kapıya baktığı için şu kapı diyeceğim. Değilmiş. Aa, en sevdiğim. Bu arada kasap dükkanından kaçış da istiyorsanız yine like atın. Kasap dükkanından kaçış çok güzel bir oyun aslında. Ben bu videoda onun yerine bunu oynayacaktım ama dedim ki ilk videom büyük anne ya. Sonra büyük baba, şimdi büyük baba olsun o zaman dedim. Ne yazıyor? Aman dikkat. <clears throat> Adımına dikkat et. Zemin lavdır. Sanki görmüyor zemin lav. Neyse. Burada bu hipnoz şeyiydi. Sembolüydü. Hipnoz sembolüydü. Ay. Uf. Aa. Atlarım sandım ama atlayayım. Bir daha deneyeceğim ya. Oh. Nasıl ya? Gelmedi ki. Herhalde hepsinin üstünden atlayacağız arkadaşlar. Bu eskiden oyun böyle değildi. Güncellendi ya Roblox. Ondan sonra böyle oldu herhalde. Ay bakayım bu aynı kız. Yok, aynı kız değil. Bak şöyle oynayanlar telefondan şu bak şu kız. Şimdi o da oradan düştü kesin. Yok düşmemiş. Şu kız ya seni yakalayamayacağım. Prensesler değil, Amelia. Bir böyle deneyeceğim. Ay, böyle olmuyor ya. Böyle deneyeyim mi? Böyle deneyeceğim.
Sanki denemesem daha iyiydi. Ama ya olmadı ama ben... Tamam, bu açı güzel de o kızı yakalamam lazım. Ya nasıl? Bu arada onların dediğini de okuyacağım. Büyük baba delirmeden önce kullanışlı bir adamdı. Bu kim? Yardımcısı mı? Herhalde bizim yüzümüzden delirmiş büyük baba. Aha. Bunlar çok kolay ya. Bunun bir okul şeyin Of, çok korktum. Yanlış yapmışlar herhalde. Ya da korkmamız için. Bilmiyorum. Bir içlere bak ya. Dişçi çağırın. Roblox'ta dişçiden kaç var? Seni çağırın yoksa kullanmaz. Bakayım kaç dişçi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya da ben saymayayım, siz sayın şu an böyle. Hatta şöyle. Bakın burada bu kadar var. Her tarafı göstermeye çalışıyorum. Şöyle durdurarak sayabilirsiniz. Yorumlara yazın. Ben de hemen bir sayayım içinde. Tamam. Saydım. Burada ne diyor? İçeride mahsur kaldık. Umarım büyük baba patlamaz. İnşallah. Sen niye beni takip ediyorsun? Bir de mahsur kaldık diyor. Şu an o 21'de, ben 16'dayım ya. Onu yakalayacağım. 20 oldu. Yok, 20 oldu. Kim? Aa, çıkmış oyundan. Kirayı yakalayayım o zaman ben. Nilay. Kirayı orada mı? Oo, düşüyordum aslında. Ay, düşüyordum. Diyorum. Diyordum. Ah. Şuradan değiyordum az kaldı. Ay ay. İşte şimdi burası. Ay. Bir ayağım çıktı. Dermiş. Böyle. Böyle yerleri böyle geçmelisiniz. Bak çok gayet hızlı. Şimdi bundan geçtim, böyle yapmaya çalışacağım. Derim diye çok korktum. Burada hamburgerler çok gerçekçi, hiç gerçekçi durmuyor. Ay ay oo. Şu ay.
Aa, ilk defa buraya geçtim. Şu an ben kaçtayım? 21. Prensesler. Yine işte o da 21. Çok kısa sürdü ya. 9 dakika. Hangisine girelim? Bir video daha olsun. İki video. Bonus. Aa işte şey dedim ya. Büyük babanın midesindeyken sana bu korkunç dişçiyi çağıralım diye işte o buydu. Ay yok, bu değildi. O kaldırıldı. Hangisine girsek? Büyük anneye girsek? Yok ya, onu yaptık ama. Yeniymiş bunların hepsi. Bunu da yeni yazmıyor, neyse. Daha fazla eğlence için diğer oyunlarıma katıl. Nerede senin oyun oldu? Roblox. Hangisi aldı? Ah, koşmayı yaptı. Ha! Ya bana bunu söylemediler. Alaylı diye birisi gelmiş. Esra 30 24 diye bir daha gelmiş. Bunu alayım. Bu ne? Zıplama mı? Oh. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Hayvan üstündeyim. Peki şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkamam, çıkamam, çıkamam. Neyse, bu videomuz da artık bu kadar olsun arkadaşlar. Normalde yeni oyuna katılacaktım ama hep oynadığımız oyunlardan olduğu için hep oynadığımız oyunlardan olduğu için oynamadım. Bir de hiç bilmediğim oyunlardı. Ama siz Roblox'ta veya Minecraft'ta yazabilirsiniz bana hangisini oynayayım diye. Önerilerde bulunabilirsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.